İlk golü yedik. Fenerbahçe 1-0 yeniliyor. Dakika 27. İnşallah ilk yarı atarız bir tane. İlk yarı en azından 1-1 girersek yırtarız. Dakika 46. Son saniyeler. Maç ilk yarı bitiyor. Dakika 46. Bir dakika dakika 46. Bir dakika uzatma verdiler. İlk yarı bitiyor. Evet, ilk yarı bitiyor. Son saniyeler. İlk yarı bitti. Fenerbahçe 1-1. İlk yarı sonucu 1-1. İnşallah ikinci yarı atarız. Fenerbahçe bu işi çözeceğiz. 1-1. Helal olsun lan En-Nesyri. Helal olsun En-Nesyri lan. Helal olsun lan. Gol 1-1. Gol En-Nesyri. Gol En-Nesyri. Çat çat çat. Gol dakika 47. Dakika 47 47. Çat çat çat. Aha böyle kilitledik. Dakika 47 Edin Dzeko. Dakika 47 Edin Dzeko. İşte bu kadar. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Vallahi helal olsun da. Helal olsun lan. Helal olsun. Adama böyle kitlerler. Adama böyle kitlerler. Fenerbahçe dakika 46 2-1. Maç başladı, 2-1 öne geçtik. İşte sarı, işte lacivert, işte Fenerli Levo, çat çat. İşte bu kadar, işte bu kadar. Geliyor, geliyor, 3 geliyor. 3 geliyor, 3 geliyor, 3 geliyor, 3 geliyor. Oh be, yemin ediyorum var ya, mükemmel oldu, mükemmel, mükemmel oldu, mükemmel, mükemmel oldu, mükemmel. 64, dakika 64, Fener 2-1 önde. Haydi koçum, halledeceğiz bu işi. Bu işi halledeceğiz.
Yeneceğiz, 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 yeneceğiz. Yeneceğiz. Başka yolu yok. Dakika 64, dakika 65, 65. dakika 1-0 öndeyiz.
İsmail pasın geçmesine izin vermedi.
Çat, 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 çat.
Önde
Dakika 65. Son 25 dakika. Son 25 dakika. Haydi Fenerbahçem. Haydi Fenerbahçem.
Kaç onların hazırlıklar
İşte Fenerli Levo. Çat, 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 çat. Böyle oynarsa iyi. Bu öyle oynarsa iyi. İsmail iyi, İsmail. İsmail canavar İsmail. İsmail iyi, İsmail. Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Vallahi bugün yenersek ondan sonra tamam. Bütün transferler listeye girer. Bütün transferler listeye girer. Ama İrfan Can'a helal olsun ha. Vallahi bak. Yoksa 2-2 oluyordu. Karşı karşıya mükemmel kurtardım. Helal olsun İrfan Can. Vallahi helal olsun.
Savunmamızda bir savunma oyuncusu gibi Dzeko.
En-Nesyri gol, Edin Dzeko gol. Durduramıyorlar abi. Hani bazıları penaltıdan atıyor ya. Biz penaltıdan atmıyoruz. Direkt. Direkt saplıyoruz. Önce En-Nesyri, ondan sonra Edin Dzeko. Ondan sonra Edin Dzeko. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Çat, çat, çat. Evet. Dakika 77. Dakika 77. 2-1 öndeyiz. Maçı yeniyoruz. Tur atlıyoruz. Yeniyoruz. Tur atlıyoruz. Ve bütün transferlerimiz hepsi kadroya giriyor. Eksiğimiz kalmayacak. Yazamadıklarımız kalmayacak. Ondan sonra rahatız. Evet, İrfan Can oyuna giriyor. Oyuncu değişiklikleri başladı. Dakika 77. İrfan Can Kahveci de giriyor. Artık oyunu biraz kendine çekelim.
Hatırlattı bir an.
Aman oğlum dikkat edin. Dikkat edin aman. Aman dikkat. Aman dikkat. Bu işi çözeceğiz. Bu işi çözeceğiz. Bu işi çözeceğiz.
Yarı sahamızdayız.
Bu işi çözeceğiz. Turu atlayacağız gece. Ondan sonra evet İrfan Can Kahveci giriyor. Hadi oğlum.
Mert Hakan elindeki kırıkla oynadı. Oyundan alınıyor Mert Hakan.
Evet Mert Hakan çıkıyor. İrfan Can Kahveci giriyor. Mert Hakan helal olsun. Bayağı iyi oynadı. Eli de kırıkmış zaten. Helal olsun Mert Hakan'dan. Adamsın adam adam. Mert Hakan. Mert Hakan.
Taktikler verdi Salvatore Poti.
Helal olsun koçum benim. Helal olsun koçum. Eli kırık ama yine çözdü bu işi. Bu işi çözdü.
Oyundan çıkıyor. İrfan Can Kahveci oyunda.
İrfan Can Kahveci. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bu işi çözeriz. Yemin ediyorum var ya. Yazamadığımız transferler, yeni transferler hepsini yazıyoruz. Bu turu geçersek hepsini yazıyoruz.
Uzun bir top Sebastian
Ondan sonra rahatız.
Ya Lössel'a dönüyor. Yusuf En-Nesyri takipte. Lössel'a bastı.
Aha.
Lössl sıyrıldı Yusuf En-Nesyri'den.
Anam. Enes çözecekmiş. En-Nesyri adamlar. Golcü ya. En-Nesyri açılmış be. En-Nesyri açılmış. Millet penaltıdan atıyor ana satayım.
Gogorza.
Galatasaray'ınkiler penaltıdan atıyor. 5 tane penaltıdan gol atıyor. Benim En-Nesyri'm tek başına. Çat çat çat. Çat çat. Çat çat çat. Dakika 80. Son 10 dakika. Hadi koçum lan. Hadi aslanlarım benim. Hadi aslanlarım. Siz bu işi çözersiniz. İrfan Can çok koşmuyorsun ama bu işi çözmen lazım adamım. Aman gözünü yiyeyim. Aman gözünü yiyeyim. Aman. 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 İrfan Can Kahveci. Kalecimiz iyi. Kalecimiz iyi. Vallahi kalecimizi iyi kurtardıydı. İşte lacivert, işte Fenerli Levo. Çat çat. Çat çat. Avrupa'da da çat çat. İşte lacivert, işte Fenerli Levo. Çat çat. Avrupa'da da çat, ligde de çat.
Çat, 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 çat. İşte Fenerli Levo çat çat. Fenerbahçe adamın, Fenerbahçe adamın, Fenerbahçe adamın çat çat eder. Çat, çat. İşte Fenerli Levo. Çat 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 çat. Anasını satayım ya. Dakika 86 lanet olsun ya. Dakika 86'da gol yiyoruz ya. Vallahi çıldıracağım ya. La bir 4 dakika daha sabredin ya. Bir 4 dakika sabredin ana satayım ya. 4 dakika ya, 4. Mis gibi eliyorduk anasını satayım ya. Şimdi hesap yap dur. 4 dakika dayanamıyorsunuz ya. Lanet olsun. Bitmesine 3 dakika var. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ya niye stres sokuyorsun? Lig gibisiniz ya. La basın topa bir ya. Yeme de. O anam, aha kırmızı. Aha kırmızı. Sarı. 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 Free kick. Vallahi kırmızı yiyecektik. Dakika 88 free kick. Ceza sahasının oradan free kick. Dakika 88. Şuna bak ya. 2-1 öndesin anasını satayım. Ah Djiku ah, ah Djiku ah. Uf. Allah'tan kırmızı yemedi. Yani son saniyeler ama yine de yemedik. Acaba durumlar ne anasını satayım? Beraberlikte çıkıyoruz mu çıkamıyoruz mu? Maça da bakamıyorum ki. Dakika 89 ya. Lan 3 dakika daha dayan be. 3 dakika be. Puh. 3 dakika la. 3 3 3. Bari berabere bitse de.
Aynı lig gibi, aynı lig gibiyiz ha. Yemin ediyorum aynı lig gibi. 2-1 stres son saniye. Ligde de öyle. 2-1 yapıyoruz. 88'de 89'da bir gol yiyeceğiz. İlle bir şey yapacağız. Lan rahat rahat öndesin anasını satayım ya. Şöyle top mu bırakılır anasını satayım. 89, 90. 3 dakikada uzatma verildi. Bu kadar bekledik. Frikik'te bari berabere bir sana satayım. Vay ananı avradını ya. Ulan 3 dakika dayanamadınız ya. Hadi İrfan Can. Hadi oğlum. Şu kalede iyi ol da.
Yemememiz lazım zaten.
Zaten yersen bitti anasını satayım. Yersen biter.
Visco
Aman. Aman. Aman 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 aman. İyi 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 çıktı. Çıkardık da. Hadi oğlum offside yok mu offside?
işareti.
Uf 6 dakika. 6 dakika. Anana uğradığını. Ben 3 dakika verir diyordum. 6 dakika verdi. 6 dakika. 6 dakika atarsak
Dušan Tadic.
6 dakika 90 artı 1 oynanıyor.
Serbest vuruş kazanıyoruz.
90 artı 1. Vay ananı avradını ya.
2-2'lik eşitlik. Danimarka'da Herning Arena'da. Maç böyle biterse puanımızı 10 yapacağız. Şimdi Fred topu havalandırdı. Elbette averaj hesapları devreye giriyor.
Tabii canım. Avaraja bakacaksın, ona bakacaksın. Belli değil ki.
Taç atışını
Yendiydin direkt. Ya Cengiz Ünder'i mi alıyorsun ya? Allah'ım yarabbim. Göndereceğin adamı alıyorsun oyuna ya. Geç adam da yok ki anasını satayım. Yedek futbolcu yok anasını satayım. Oyunu çevirecek diyeceğim de Cengiz Ünder'den medet emiyoruz.
En-Nesyri'den önce
Cengiz Ünder'den bekliyoruz.
Anderson
Lan yeniyordun çıktıydın be.
sekti ondan.
Vallahi çıktıydın ya.
Fred riskli bir pas.
Lan! Ananı avradını.
Top İrfan Can.
Puh! Gerizekalı ya.
İrfan'a baskı var. İrfan Can. İrfan Can Kahveci. İrfan Can top kaybı.
Abi ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz ya?
Dikkat edelim, şimdi oyun duruyor.
Allah Allah.
Sarı kart çıktı. Yani Vallahi billahi lan. 92. dakika 4 dakika var, kendi kalemize doğru gidiyorlar ya. Allah Allah. Ana topu tutsaydı attıydı ha. Nasıl bir geri pası veriyorsun öyle?
Gördü ama İrfan Can Kahveci'ye baskı.
Vallahi var ya, topu tutsaydı adam gittiydi kaleciyle karşı karşıya. Topu tutsaydı girdiydi. Ha yine bir frikik atıyorlar yine. Yine aynı yerden anasını satayım. 90 artı 3.
Şu duran topu da biz savuşturalım.
Adam topu tutsaydı. Tutsaydı gittiydi ha. Vallahi gol geldiydi ha. İnşallah şunu kurtarırız. 90 artı 4. Ama kaleci. Ama lan. Of be. Ananı avradını ya. Cenk Tosun giriyor. Cengiz Ünder giriyor. Kim çıkacak? Dušan Tadić. Öbürü. Forvet. Dzeko mu En-Nesyri mi? Dzeko mu En-Nesyri mi? En-Nesyri, Yusuf En-Nesyri çıktı. Cenk Tosun girdi. Allah'ım ya Rabbim ya. La beraberlik de net değil ha. Avaraja bakacağım, puan şeylerine bakacağım, oynanan maçlara bakacağım. Çıkacağız mı, çıkmayacağız mı? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi İrfan. Çıktı mı? Bizde. Hadi bizde oğlum. Hadi dakika 95. Son 1,5 dakika. Yok berabere biterse de çıkıp çıkamayacağım belli değil ki. Avaraja bakacaklar. O da net değil.
Şimdi taç atışını kullandı.
Hadi.
İrfan Can içeride.
Anam, anam. Ananı avradını satayım. Puh. Puh.
Maçı bitirmek üzereydik.
Puh.
Turu garantilemek üzereydik.
Lan geçtin kaleci karşı karşıya orta. Cenk Tosun mu vuramadı?
Kendini az çalımını attı İrfan Can.
Kim o vuramayan?
Topu. Diao.
Dzeko mu? Ah Dzeko ah. Dokunsan girdiydi lan. Uf, hadi korner. Anam Dzeko değilsen o bittiydi la. Son saniye artık. 96 30 saniye var arasında. Korner.
Haydi bir gol. İrfan Can
Ya, uf. Ön direğini niye atıyorsunuz ya?
Szymański. Szymański'den
Çıkıp çıkamayacaksın da belli değil ha berabere biterse. Lan şu kaçar mı Dzeko ya? Of! Ayağın ucunu değsen girdiydi la. Bir korner daha. Son saniyeler hadi. 90 artı 6. Uf İrfan Can. Ah Dzeko. Dzeko topu içeri nasıl atamadın lan? Değilsen bittiydi lan.
Bir gol çok kritik, atmamız lazım.
Son saniye. Hadi korner geliyor. Hadi oğlum.
Szymański yaptı ortayı.
Faul. Maç bitti böyle. Maç bitti böyle abi. Maç bitti böyle.
Çok kritik. Yani her şey anlık değişiyor.
Anlık değişiyor. Rakipler belli değil. Berabere kalınca garanti değil ki anasını satayım. Berabere garanti olsa tamam diyeceğim. Nasıl 3 dakika kala gol yenir mi be?
Ve Danimarka'da
Maç bitti.
2-2'lik
2-2 bitti.
Midtjylland deplasmanından sevgili futbol sever
Ama 2-2.
2-2'lik beraberlikle dönüyoruz. Kulübemizde herkes birbirine bakıyor.
Çünkü bakıyor çıktık mı diye bakıyor.
Çok kritik.
Yani yensen tur atladım diyeceğim. Şimdi bekliyorsun rakipler ne durumlarda.
Beklemedeyiz.
Ya şimdi onları bekliyorsun işte ne olacak diye.
Şu an 24.'yüz ama beklemekteyiz.
Ya
Hala bekliyoruz.
şu anda 24. sıradayız. Şu anda çıktık gözüküyor. Ama altındakilerden biri gol atar yenerse
Herkes ayakta.
la yenecekti bitecekti ya. Şuna bak 2-2 berabere kalmışsın. Maçı bekliyoruz.
24.'yüz ama biraz daha bekleyeceğiz. Biraz daha bekleyeceğiz.
Bir iki maçtan sonra belli olacak.
Büyük bir heyecan yaşıyoruz.
Vay anana avradına la yenecekti rahatladıydık ya. Şimdi öbür maçları bekle anasını satayım. Ne oldu ne bitti. Şuna bak sevinemiyorsun la. Herkes birbirine soruyor. Çıktık mı ne oldu diye.
Hoffenheim maçı son anlar.
Şuna bak lan, berabere bittik.
Çok kritik.
Çıktık mı çıkamadık mı?
Ucu ucuna. Ucu ucuna bekliyoruz. Büyük bir heyecanla bekliyoruz.
Şu anda çıkıyoruz.
24.
Şu an 24.
Yola devam ediyoruz. Yola devam ediyoruz. Bir gol. Bir golle yola devam ediyoruz. Çok kritik.
Bitti mi?
Çok kritik, kesinleşti.
Kesinleşti. Turu atladık. Çat.
24. olarak
Bir golle. Bir golle bir üstüne çıktık. Yeni transferlerle bu işi çözüyoruz.